Nar dünyanın en faydalı meyvelerinden bir tanesidir. Tohumundan çiçeğine, kabuğuna kadar ve içindeki bulunan nar taneciklerine kadar her birinin ayrı bir şifası vardır. Tohumunun faydaları genel olarak immün sistemi güçlendirir ve aynı zamanda bu tohumlar nar çiçeğini oluşmasını sağlar. Nar çiçeği doğrudan doğruya hem immün sistemi güçlendirir hem de aynı zamanda kanserin de tümörlerini küçülttüğü gösterilmiştir. Aynı zamanda nar kalbimizi korumaktadır. En güçlü etkilerinden bir tanesi de güçlü antioksidandır ve antioksidan olarak da vücudumuzu kanserden korur, mevcut radikallerin temizler.